Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Teknik Çözüm Mali Müşavirlik'ten Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Sayın DURAN ERDEM. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın DURAN ERDEM kimdir kendi dilinden tanımak, tanışmak isteriz. Buyurun.
Efendim, ismimi biraz önce sizler söylediniz. Ben DURAN ERDEM. Bir özet cümle söylemek istiyorum. Bilgiye sahip olarak doğmuş birisi değilim. Öğretmeyi seviyorum. Aynı zamanda öğrenmeye çalışıyorum. Dedikten sonra kendimi tanıtayım. 1969 Tokat Reşadiye doğumluyum. 1985 100. Yıl Ticaret Meslek Lisesi mezunuyum. Altını özellikle çiziyorum. Meslek Lisesi. Akabinde 1989 Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldum. Muhasebe bölümünden. İşte yüksek lisansımı yine Marmara Üniversitesi'nde işletme <clears throat> yüksek lisansımı yaptım. Ve son olarak eğitim hayatımın sonu olarak da akademik çalışmamı tamamlamak adına Kemerburgaz Üniversitesi'nde işletme doktorası yapmaya karar verdim ve doktora eğitimime başladım. Bu süreç içerisinde çeşitli sanayi kuruluşlarında muhasebe müdürü olarak görev yaptım. Aynı zamanda İstanbul mahkemelerinde vergi hukuku, sosyal güvenlik hukuku, ticaret hukuku, muhasebe, işletme konularında bilirkişilik yapıyorum. Çeşitli dershanelerde muhasebe dersleri verdim meslektaşlarıma. Keza Okan Üniversitesi'nde 6 yıl muhasebe ve vergi dersleri verdim öğrencilerime. Meslek örgüt ve kuruluşlarında meslektaşın eğitilmesiyle ilgili akademik çalışmalarım oldu. Çeşitli makalelerim yayımlandı. Kısaca bunları söyleyebilirim.
Evet, oldukça dolu bir CV ama oldukça da mütevazi bir mali müşavir ve bağımsız denetçi var karşımızda.
Teşekkür ediyorum.
Yalnız bir şeyi eksik söylediniz. Bir işkolik olduğunuzu.
Evet.
İşkoliyim.
Evet.
Ama aynı zamanda işkoliğin dışında benim ayrı bir kimliğim de var.
Hobilerinizin arasında değil mi?
Hobilerim. <laughs> Evet, evet. Onlar.
Onların hepsini konuşacağız.
Evet, evet.
Hepsini konuşacağız.
Evet.
Bir işkolik olmak insanların hobilerinin olmasını asla ve asla engellemiyor. İşkoliklik bir hastalık değil, tamamen meslek aşkıdır diyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Evet. Peki, hemen sizi bulmuşken, hazır sizi bulmuşken sorumuzu yönlendiriyoruz. Mali müşavir kime denir?
Şimdi efendim mali müşavir kime denirden önce şu mali müşavirlik yapan aslında muhasebe kavramını bir ortaya koymak gerekir.
Buyurun.
Ülkemizde maalesef muhasebenin tanımı yanlış yapılıyor. Muhasebeciye ve mali müşavire farklı açıdan yaklaşılıyor. Ben öğrencilerime hep şunu öğretisini yaptım. Muhasebe bir işletmede meydana gelen ekonomik hareketleri parayla ifade edilenlerini tespit eden, kaydeden, sınıflandıran, anlamlı bir şekilde özetleyen ve varılan sonuçları işletme ile ilgili kişilere raporlar şeklinde sunan bir sistem vardır. Bakın muhasebe tanımının içerisinde sadece kayıt yok. Kaydın yanında bir takım uzmanlık alanları da var.
Evet.
İşte mali müşavir de bütün bu işleri yapabilen, yetkisini 3568 sayılı yasadan alan bir meslek erbabıdır diye kısaca tanımlayabiliriz.
Evet. Şimdi bir de şunu öğrenmek istiyoruz. Hep kafamız karışıyor çünkü bu iki tanımlama karşısında. Yeminli mali müşavir ve mali müşavir arasındaki fark nedir?
Evet. Efendim teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğunuz için. Ülkemizde bir takım meslektaşlara unvanlar verildi. Bunlardan bir tanesi serbest muhasebeci, diğer bir ünvan serbest muhasebeci mali müşavir, üçüncü kategori ise yeminli mali müşavir. Şimdi efendim serbest muhasebeci ünvanı üniversite 4 yıllık lisans eğitimi tamamlamayan meslektaşlara verildi geçmişte. Ancak son düzenlemelerle bu ünvan kaldırıldı. Şu anda iki meslek ünvanı var meslekte. Birincisi serbest muhasebeci mali müşavir, diğeri yeminli mali müşavir. Oysa ki dünya genelinde İki tane ünvan var. Birincisi muhasebeci, diğeri denetçi.
Hı hı.
Ülkemizde de arzu ettiğimiz durum bu. Ha bunun ayak sesleri aslında geliyor. Ülkemizde bir kamu gözetimi kuruldu.
Evet.
Bu kamu gözetimi lisanslamayı yapıyor. Neyin lisanslamasını? Denetçi lisanslamasını. Ben şahsen 2013 yılında bu sınavlarına girerek Kamu Gözetim Kurumu'nun lisansımı aldım. Aynı zamanda bağımsız denetçilikte yapıyorum. Şimdi gelelim sorumuza. Mali müşavirle yeminli müşavir arasındaki fark. Efendim klasik anlamda hemen söyleyeyim. Mali müşavir defter tutar. Yani bir işletmenin ekonomik hareketlerini kaydeder. Yeminli müşavir ise bir işletmede oluşturulan mali tabloların uygunluk denetimini yapar. Temel ayrım bu şekilde söyleyebiliriz.
Aslında çok da ciddi bir fark olmadığını öğrenmiş olduk.
Yok, yok, yok. Evet.
Evet. Peki bu mesleği seçmedeki en önemli etken neydi sizin için?
Evet. Hemen izah edeyim. Ben geçmişten bugüne kadar her zaman kendimi analiz ederek yaşama bir yön vermeye çalıştım. Örneğin daha ortaokulu okurken derslerimin arasında ticaret dersi diye bir ders vardı. Ben bu derse yatkınlığımı gördüm. Ve liseye de özellikle ticaret meslek lisesini seçtim ve kaydımı ailemle beraber giderek değil. Düşünün, ortaokul mezunu bir kişi meslek lisesine evraklarını götürüyor ve kaydını yaptırıyor. Günümüzde hangimiz çocuğumuzu bu şekilde okullara yönlendirebiliyoruz? İşte daha sonra meslek lisesini işte başarıyla bitirdim. 100. Ticaret Meslek Lisesi'ni 1985 yılında üçüncülük derecesiyle bitirdim. Akabinde ülkemizde çok aranılan bir okul olan Marmara Üniversitesi camiasını, İşletme Fakültesini okudum. Dolayısıyla bu mesleğe aşık birisiyim. Muhasebe sevdalısıyım ve izin verirseniz yayın içerisinde muhasebe ile ilgili Sevda Muhasebe diye bir şiirim de var. Onu da okumak isterim.
İzin ne demek, estağfurullah.
<laughs>
Dilerseniz bu güzel sohbeti hemen o güzel şiire bağlayalım, dinleyelim sizi.
Evet. Evet. Şimdi tabii bu arada şiir denemelerim de var. Yaklaşık şu anda 40'a yakın bir sayıya ulaştı. Bunu belli bir düzeye getirdikten sonra kitap olarak da yayınlayacağız inşallah.
İnşallah.
Evet.
Şimdi efendim genelde şiirlerimi yazdığım zaman tarih ve nerede yazıldığını yer olarak yazıyorum. Örneğin Sevdam Muhasebe adlı şiirimi Ağva 10 Aralık 2016 yılında yazmışım. Sevdam muhasebe. Ben muhasebeciyim, adaletli. Terazi misali her zaman dengeli. Hesaplarım da aşklarım gibi özverili. Maliye de mükellef de bunu bilmeli. Sevdiğimin gözü sürmeli. Benim sevdam muhasebe görmeli. Huzur hakkı yiyenlere dur demeli. Mücadelemize katılmayı da bilmeli. Dostluklarım aktifte, minnetlerim pasifte. Mutlu olacağız sevgilim gelecekte. Pişmanlıklarım geçmiş yıl zararlarında, umutlarım gelecek yıl gelirlerinde. Sahte dostluklar şüpheli alacaklarda, ülkem yangın yeri, kalbim darda. Çalışmalarımın detayı gelir tablolarında, umutsuzlar çaresiz kalmış kışta karda. Geçmişin muhasebesini yaptım, geleceğin kararlarını aldım. Her yüze güleni adam sandım, hayatımı meslek mücadelesine adadım. Efendim, nacizane şiirimden bir tanesiydi.
Evet, çok da güzel. Hem
Teşekkür ederim.
şık ironilerle dolu hem de
Evet. Tabii mesajlar vermeye çalışıyorum.
evet, evet.
Sadece şiir yazmak anlamında değil de.
Evet, çok güzel mesajlar var.
Evet. Evet.
Peki, aktif olarak kaç yıldır bu meslektesiniz? Yani evet, ben artık mesleğimi icra etmeye başladım. Şu dönemde başladı bu dediğiniz kaç yıl oldu?
Şimdi esasen daha Ticaret Lisesi 1982 yılına başladığımdan itibaren muhasebe mesleğinin içerisindeyim. Fakat bir fiil aralıksız aralıksız 1991 yılından itibaren sürekli muhasebe mesleğini sürdürmekteyim.
Evet, oldukça uzun yıllar.
Bunun yanında tabii işte ülkenin önde gelen sanayi kuruluşlarında çeşitli sektörlerde muhasebe müdürü olarak görev yaptım. Mesleğimi seviyorum, mesleğime aşığım.
Evet, gerçekten de öylesiniz. Peki, bu aşık olmuş olduğunuz mesleğin gerektirdiği özellikler nelerdir?
Evet, aslına bakarsanız genç meslektaşlara, mesleği seçmek isteyen gençlere mesaj da vermek istiyorum burada. Biraz söyleyeceğim nitelikler hakkında.
Lütfen, lütfen,
Bir tek öncelikle gençler şunu bir iyi bir idrak etmeleri lazım.
lütfen buyurun.
Bu meslek dikkat gerektiren bir kişilik yeteneğine sahip olmasını gerektiriyor. Sabır gerektiriyor, özveri gerektiriyor. Mesleği seçmek isteyen meslektaşlar, öğrenciler bu mesleğin işte diplomayı aldıktan sonra veya ruhsatı aldıktan sonra hemen gelir getireceği anlamı gözüyle bakmamaları gerekiyor. Uzun ve meşakkatli bir yolumuz var. Mali müşavir olmanın bir süreci var. İşte 4 yıllık lisans eğitimini tamamlayacaklar. 4 yıllık lisans eğitiminden sonra staja başlatma kabul sınavını geçecekler ve akabinde zorlu bir 3 yıl staj yapacaklar. Oysa ki ülkemizde avukatlar 6 aylık bir stajda avukat unvanı alıp hemen baroda işe başlayabiliyorlar.
Zorlu bir süreç gerçekten.
Zorlu bir süreç.
Mali müşavirlik çok zorlu bir süreç.
Evet. Dikkat, tekrar etmek gerekirse dikkat gerektiren, sabırlı, özverili bir kişiliğiniz varsa bu mesleği seçin derim meslektaşlara.
Böylece bu mesleği seçmek isteyen gençlere de mesleğin gereklilikleriyle birlikte çok da güzel bir mesaj vermiş oldunuz. Peki bir de artık ülkemizde gerçekten yerli yerinde bir meslek alanı daha ortaya çıktı. Ki geçmiş yıllarımıza baktığımızda, geçmişimize baktığımızda aslında böyle bir meslek dalı da varmış. Ama yıllar içerisinde kanunlarımızın bir takım hükümleriyle birlikte kaybolur gibi olmuş arabuluculuk.
Evet, teşekkür ederim. Çok gündemde olan bir konu.
Evet.
Bizlere bu fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim Sema Hanım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi biliyorsunuz mahkemelerde artık dosyalara yer koyacak yer yok. Önüne gelen haklı veya haksız bir şekilde hakkını arama adına soluğu mahkemelerde buluyor. Tabii ki bu süreç içerisinde, bu konjonktür içerisinde yargı mensuplarının görevlerini layıkıyla yerine getirebilmesi mekan, zaman ve kadro açısından sıkıntılar oluşuyor. İşte bu iş yoğunluğunu, mahkemelerdeki bu iş yoğunluğu engelleme adına düşünülen arabuluculuk müessesesi getirildi ülkemize.
Daha dava safhasına başlamadan, dava safhasının başlangıcında arabuluculuk müessesesinde taraf olan kişiler adı üstünde aray bulmak, davalı ve davacıyı dava konusunda uzlaşmaya davet etmek, uzlaştırıcı bir kişilik şeklinde ortaya koymak gibi bir görevleri var.
Evet. Evet.
Bu anlamda biz mali müşavirler zaten kendi branşlarımızda arabacılık müessesesinin içerisine yer alabilecek uzman kişileriz. Ki zaten arabacılık müessesesi de uzman kişileri kendi kadro sistem içerisinde görmek istiyorlar. Kısaca söyleyeceklerim bunlar.
Evet ve avukatlarımızın haricinde bu mesleği mali müşavirlerimiz de ülkemizde yerine getirebiliyor. Her şirket, her kurumda bir mali müşavirle çalıştığına göre artık bir takım iş hukukunda doğabilecek olan sıkıntılar çok daha kolay bir yolla çözülebilecek. Çok fazla beklemeden, mahkemelerimizi, hakimlerimizi çok yormadan diyoruz. Öyle değil mi?
Mutlaka.
Evet.
Evet.
Hobilerinize geçelim mi? Bir de kitabınız var.
Evet, evet, evet.
Böyle vakıf ve iktisadi işletmelerinde muhasebe ve vergilendirme düzeni adında bir kitabınız var.
Evet. Evet.
Mesleğinize dair, sektörünüze dair. Ama hobileriniz arasında yine şiirler var. Kitapların devamı gelecek mi? Şiirlerin devamı gelecek mi?
Evet. Şimdi efendim, tabii kitapların devamı geliyor. Şu anda yazmakta olduğum son aşamasına geldim. Meslek yüksekokullarında ve işletme fakültelerinde okutulmak üzere genel muhasebe kitabım var. İhtiyaç olduğunu hissettim açıkçası. Hem eğitim hayatı boyunca, eğitim hayatı sonrasında pratikte çalışma hayatımda başvurduğum kaynakların yetersiz olduğunu gördüm. Literatürü taradığım zaman bir muhasebeyi başından sonuna kadar götürebilecek bir açıkçası yazarlarımı, meslektaşlarımı tenzih ederim ama kopuk kopuk işte konu anlatımlarla aslına bakarsanız bu mesleği öğrenmek isteyen tam anlamıyla bilgi sahibi edinmeyi kısıtlayıcı bir takım yeterli olmayan kitapları gördüm. Bunu doldurabilmek adına genel muhasebeyi başından sonuna ve okuyanın muhasebeyi öğrenebileceği bir dille niye? Teori ve pratiği birleştirerek anlatmaya gayret gösteriyorum. İnşallah Eylül-Ekim aylarında kitabı yayımlayacağız. Bunun yanında biraz önce şiir okumuştum. Şiir denemelerim var çeşitli konularda. Bu kitabımı da bu senenin sonuna doğru yayımlamayı düşünüyorum.
Şimdiden hayırlısı olsun diyoruz.
Evet,
Evet, hobilerinizden de evet.
hobilerimize geçelim. Evet. Şimdi efendim, girişte de söylemiştim. Ben bir işkoliyim. Ancak işkolik olup olmak başka işin dışında başka iş yapmamayı gerektirmiyor. Aslına bakarsanız farklı farklı işler yaparsanız, burada teraziyi düzgün tutarsanız dinleniyorsunuz da.
Evet.
Öncelikle ben sevgili izleyicilerimize şunu öneriyorum. Özellikle dikkat etmelerini istiyorum. Çevresine zaman ayırsın. Ailemize, çocuklarımıza zaman ayıralım. Bunun yanında mutlaka ve mutlaka bir hobi edinsinler. Örneğin ben olta balıkçılığı merakım var.
Çok güzel.
Yani arabamın bagajında 3-4 takım <laughs> balık oltalarım var. Çantam hazır. Kara avcılığını sevmiyorum. Sadece doğada yürüyüş yapmayı seviyorum. Fırsat buldukça ormana gidiyorum, geziyorum. Ama olta balıkçılığında oltam, güneş, deniz ve ben kendimi dinliyorum, iç huzuru buluyorum. Dinleniyorum.
Ne kadar da güzel diyoruz.
Evet.
Evet, bizler mali müşavirlerimizi sadece rakamlar, kanunlar, şirket yönetmelikleri olarak tanırız, biliriz. Ama aslında her biri son derece sosyal kişilikler, son derece renkli kişilikler, işkolik olmalarının yanı sıra, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Yani Sema Hanım, izin verirseniz
Buyurun.
ben program bitirmeden Asım Bezirci Üstadımın bir sözünü mesaj olarak iletmek istiyorum.
Buyurun. Lütfen buyurun.
Evet.
Ekran sizin.
Asım Bezirci, sevgili üstadımız, edebiyat dünyasının tanınmış kişilerinden birisiydi. Ancak geçim sağlamak için 20 küsur yıl muhasebecilik yapmak zorunda kaldı. Dolayısıyla Asım Bezirci ne demiş isterseniz ona bir bakalım.
Lütfen.
Nitekim yazar olarak birçok yararı dokundu bana. Örneğin ölçülü davranmayı, yanlıştan korkmayı, belgeye dayanmayı, aklını kullanmayı, duyguculuğa kapılmamayı ve gerçekçi, düzenli, dengeli, tutarlı olmayı muhasebe öğretti bana. Savunduğum ve uygulamaya uğraştığım nesnel, bilimsel eleştiri anlayışımın güçlenmesine yardım etti. Az şey mi bu?
Evet. Gerçekten de çok şey. Çok şey.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk. Şeref duydum efendim.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Teknik Çözüm Mali Müşavirlik'ten Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Sayın Duran Erdem'i ağırladık. Hoşçakalın.